Evet, günahın bu dünyada verdiği peşin cezalar var. Hastaneler, hapishaneler, meyhaneler gençliğini suistimal edenlerle dolu. Ve bir insan harama girdiğinde o haramı kaybetmekten gelen o peşin elem de insanın ruhunda bir cehennem ateşini yakıyor. Daha buradan o eylemi çekmeye başlıyor. Bu da doğru. Hatta Bediüzzaman Hazretleri'nin şöyle bir ifadesi var ki cennet ve cehennemin varlığına delil, bir insan güzel bir iş yaptıktan sonra ruhunda duyduğu ferah bir çekirdek olsa o çekirdekten cennet çıkar. Bir insan bir haram işledikten sonra ruhunda duyduğu elem bir çekirdek olsa o çekirdekten de cehennem çıkar. Allah cennetin ve cehennemin çekirdeğini insanın vicdanına bırakmıştır. İnsan her yaptığı fiilde cennetin ve cehennemin varlığına kendi vicdanında bir delil bulabilir. Sabah namazından sonra, sabah namazını kıldıktan sonra duyduğunuz ferahlık cennetten gelen bir esintidir. Eğer vicdanınız ölmemişse sabah namazını kaçırdıktan sonra ruhunuzda duyduğunuz o sıkıntı da cehennemden üflenmiş bir manevi ateştir.